Daha önce görmüştüm. İki yapraktı. Büyümüş açmış hemen. Yeter mavi gül. Gölgesinde kalmıştım. Kuru topraktı. Şimdi, şimdi yemyeşil çimen. Yeter mavi gül.
Benim tanıdığım, benim sevdiğim, gözlerinin
Şarkı türküyle alır gönül demini. Tövbe bir daha sevmem aşkın yemini. Dostların sayesinde kurdun gemini. Elinde, elinde olsun dümen, yeter mavi gül.
yapayalnızdı. Yıllar sonra gördüğüm bin defa pişman.
Hepsi de gönül dostu. Gelen yolcular. Uzak dursun çıkarcı, para pulcular. Müzik sever ne sağcı ne de solcular. Buyurun, buyurun gelin demen yeter mavi gül.
Ne olur söyle, yıllar sana ne yaptı böyle? Söyle kimler getirdi seni bu hale?
Küçücük sandallara yelkeni dikmek zor geliyordu elbet, kahrını çekmek. Karınca kararınca bir dilim ekmek. Bizlerle, bizlerle bölüp yemen yeter mavi gül. Sevgi saygı sunarım ilham perine. Bak neler yazdırıyor, koyma derine. Çok fazla kalabalık grup yerine 5-10 kişilik, 5-10 kişilik kümen yeter mavi gül, yeter, yeter.
Acıları tanı o güzel gözler,
Şiir ve yorum Selami Tıraşlar.
mutluluğa.
uzaktan bakıyor artık. Ah o güzel gözlerin güneşi batmış, mutluluğa uzaktan bakıyor artık. Söyle gülüm ne olur söyle, yıllar sana ne yaptı böyle? Mavi gülüm ne olur söyle, hayat sana ne yaptı böyle? Söyle kimler getirdi seni bu hale? Söyle kimler getirdi seni bu hale? Söyle söyle mavi gül, kanıyor musun? Yaşanmamış yıllara yanıyor musun? Söyle söyle mavi gül, kanıyor musun? Yaşanmamış yıllara yanıyor musun?